Bugün sizlerle birlikte eee, şey kovanda bir görev var. Ay görev değil ya, bir parkur var. O parkura gideceğiz. Kovandaki parkuru ben de daha yeni biliyorum. Arkadaşım anlattı. Hiç anlamadım. Sonra kovandaki parkur yazdım. İlk önce bu parkur çıktı karşıma. Sonra ben de dedim lan bu parkur değildir lan dedim. Şurayı bilerek atladım bu arada. Anlatmaya devam edebilmek için. Lan bu parkur e, neymiş lan dedim. E, şuraya atlamam lazım şimdi. Bakın bu parkur, o parkur, bu parkur. İşte o parkur, bu parkur. Normal burası hep her yer normal değil mi? Ama burada işte burada çok garip bir yer var. Tam olarak buradan başlıyoruz. B ile sanırım. Yok, A ile. Biz neyle çıkıyoruz lan yukarıya? Ya da şuradan mı çıkıyoruz? Ben mi yanlış? Çok O P bir parkur. Heh, buradan başlıyormuşuz. Okey. O B. Bu parkur fevkalade zor lan. Eve ben niye tutunamıyorum?
Üç.
Canga ve Kapri sen alsana bana. Aha çıktım. Çıktım. Evet çıktım.
Nereden oynuyorsun?
Yok. YouTube videosu çekiyorum. Aa! Çok pis düştüm ya.
seksen yedi. Böyle iki ile beş, altı, yedi, yetmiş, seksen, doksan.
Acaba her biyomda farklı bir parkur mu var? Neyse ben daha bu parkuru geçmedim. Bu parkuru hele bir geçi geçebilirsem.
Bu ne?
Eğer her biyomda farklı parkur varsa biz boku yedik. Aha, çık buraya. Daha düşmem, daha düşmem, daha düşmem. Tabii bu parkur O P'liye devam etmezse işte. Biz burada ne yapacağız? Buraya çıktık. Orayı biliyorum. Orada bende var. Ya abi. Arkadaşlar bu shorts videosu olacak. Ee, bu girmemiz için böyle bir yer varmış. Ee, video olması için e, bu shorts videosu on like alsın. on like. Görüşürüz.